Firdevsi Tavil and His Davetname. Kitap bu. Yaklaştıralım arkadaşlar.
Bir edebiyat tezi. Dil tezi.
Dur. Bu efendim kitap. Firdevsi Tavil, yani uzun Firdevsi ve onun davetnamesi. Davet dediği komşu daveti değil. Cin daveti. Kitap bu. Bu şöyle bakalım. Bakın çizimleri vardır cinlerin. Nerede şey kamera? Evet. Çizimler var. Yazılar var bol bol. Arkasında da bunun şeyi vardır. Şurada da renkli kitabın orijinalindeki renkli cin çizimlerinin filmleri vardı.
Ha, o zaman CD yok. Film mi koymuşlar?
O zaman CD var da tabii bunu o kadar yaygınlaşmamıştı. Dediğim gibi efendim, şimdi kitabın özelliği nedir? Kitap 2. Bayezid dönemi, yani Yavuz Selim'in babası 2. Bayezid dönemindeki yazılmış, yaşamış edebiyatçı, şair ve büyücü Uzun Firdevsi, Firdevsi-i Tavil, Uzun Firdevsi tarafından kaleme alınmış bir eserdir. Bu gördüğünüz kısım tıpkı basımı kitabın ama burada tercümesi var. Şimdi neler anlatıyor bu kitap? Çok enteresan bir kitap. Yalnız söyleyelim, bu kitabın peşine düşüp içinde yazılanları yapmaya kalktığınız takdirde yapacağınızı zannetmeyin. Çünkü adam, dediğim gibi her zaman bunlar folklorik bilgilerdir.
Bilen kalmamıştır.
Bilen kalmamıştır. Şimdi bir de burada şey diyor. İşte şu cinin diyor vefkini yazsınlar. Demin bahsettiğimiz sembollerini. Ama diyor şu tılsımını, duasını okusunlar diyor. Dualar yok içinde. Mesela ne diyor bir şeyi görelim efendim. Şurada şey, hatta şimdi dili eski Türkçe olduğu için nerede bunun şeysi? Transkripsiyonu. Ha. Hangi işi yapmak istiyorsunuz? Burçlara göre yazmış. Şems Kavs burcuna gelince, yani güneş Yay burcuna geldiği vakit, o sırada cinlerden medet umduğunuz takdirde bir tek işe yararmış. Eşe alışmak ve aradaki sevgiyi artırmak içinmiş. Ama Şems yani güneş Mizan burcuna, terazi burcuna gelince kadınlardan, hizmet edenlerden veya güzellerden kendine dost edinmek, şöhret sahibi olmak, musiki ilminde iyi olmak, yapak iyi dinle, zaten iyisin ya.
İyi nefisli fen sahibi olmak. Sen iyi dinle bunu. Ha, zühre buhuru verip bu menzilin, yani güneşin yay burcuna geldiği noktadaki müvekkel, görevli olan oradaki meleğin şekli önüne konulacakmış. Ondan sonra şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Aynı zamanda diyor o dönemde diyor bir evde mutluluk ve nimeti arttırmak için şu da bu da yapılır diyor. İşte aşık oldun, kadın hayır dedi veya herif hayır dedi, bilmem ne, başka bir kadın var arada, başka bir herif var bilmem ne falan filan. Efendim burada Fatma Hanım tezinde ve tezi de Günay Hoca'ya verilmiştir. Sizin, yani bizim Günay Hoca'ya verilmiştir. Burada uzun uzun anlatır. Dediğim gibi kitap, bu çok önemli kitap. Gönül Hoca tarafından kilit altında tutuluyor birkaç yüz adedi. Ama yazarı Fatma Hanım
Ziyaret edip bilgi öğrenebilirler mi?
Boğaziçi Üniversitesi'nde Türk Dili Edebiyatı bölümünde öğretim üyesidir. Eğer bizi dinliyorsa bana göndereceği iyi niyetleri ben de ona gönderiyorum Fatma'nın. Evet efendim, kitap bu. Bir başka kitap daha gösterelim size. Yani
Hmm.
Havas ilmi. Havas ilmi nedir?
Ben hiç onları bilmem.
Sen jeolog musun?
Zat haliniz bilir.
Veya veteriner misin? Sen tarihçi değil misin?
Havas ilmini siz bilirsiniz.
Tarih her zaman bağlı kültürleriyle beraber incelenmek zorundadır.
Hmm. İnceleyelim o zaman, buyurun.
Ha. Havas efendim bu işlerin genel adına bizimkiler havas diyor. İlmi havas. Ne demek ilmi havas? Cin, büyü, ruh vesaire vesaire.
Her şey.
O dönemdeki inançların genel ismidir. Bu bir havas kitabı, el yazması. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. 1621 miladi tarihli yazılış tarihi. Bu Refikam'ın kütüphanesindendir.
Genç Osman dönemi.
Çok güzel bir yazı ama.
Hmm.
Arkadaşlar biraz yaklaştıralım. Şurada şey varsa eğer. Ha, şimdi. Şurada bazı harfler görüyorsunuz. Ha, mim, dal, sin, kaf, elif. Bunlar o dönemdeki inançlara göre bazı yaratıkların, yani bedensiz varlıkların sembolleriymiş. İşte bunların, bu harflerin sayı karşılıkları bir araya gelerek şu gördüğünüz, şurada temiz bir tane açık gösterelim, o kadar çok ki. Mesela eyvah. Maşallah bol bulunca mesela ha işte şu gözüküyor mu? Bakın şu içindeki sayılar haline geliyor. Harflerin sayı karşılıklarını veriyorlar. Bu. Arkadaşlar biraz yaklaşıyor mu daha? Yaklaşmıyor mu? Şu demir metal olan.
İlk gün. Bekliyoruz ilk güncüm, bekliyoruz.
<laughs>
Megafonla mı bağırıyor bize?
Sinirlendiği zaman sesi yüksek çıkıyor.
Portekiz'den sonra sesi açıldı.
Evet.
Portekiz'de ne olduysa. Evet. Evet, bakın görüyorsunuz efendim. İçinde şu kutuları şöyle ışığı şey yapabilsek. Devirseydin Erhan'cığım sen de. Sayılar var. Kamerayı bozmayalım. Şimdi ben bir tane daha alacağım aynı şekilde. Bakın. Harfler ve sayılar var. Bilmem görüyor, gözüküyor değil mi?
Çok parlıyor.
Şöyle. Parlıyor mu gene? Şöyle getireyim. Ha.
Hah, şimdi oldu.
Harfler ve sayılar var. Bunlar işte şuralarda bahsi geçen, satırlarda geçen şu kırmızı harflerle bu varlıkların şeyleri
Semboller.
çizim haline getirilmiş temsili sembolleri onlar temsil eder. Havas kitabı, havas dediğimiz şey budur. Mesela bir örnek göstereyim şurada. Bu kitap eski devirde, yani yazıldığı dönemde bir devletin güvenlik güçlerinden birinin, güçlerinin mensuplarından birinin eline geçseydi herifi perişan ederlerdi. Bir şey göstereyim. Yani arada 100 küsur senelik dönemlerde bu kitapla bir haltlar edilmiş, bir işler yapılmış. Şimdi bak Erhan.
Hmm.
Kitap bu. Yüzü bu. Normal şekli.
Evet.
Görüyorsun. Şimdi sevgili seyirciler, buraya dikkat buyurun. İlk sayfayı açıyoruz. Tuğra var.
Hmm.
Tuğra niye ters?
Padişahı devirmek için mi yapmışlar?
Ölüm büyüsü o zamanki.
Hmm.
Tuğra'yı ters yazıp. Aslı bu. Selim Salis. Üçüncü Selim.
Gitti.
Ha.
Zaten kitabın yazıldığı dönemde Genç Osman da gitti.
Bak. Genç Osman'da gitmiş adam şimdi bak dur dur. Kaç tane yapmış adam. Bu ne biliyor musun? Davetname kullanmış. Davet dediğimiz efendim celp ve teshir diye bir kural var. Bu eskilerin inancına göre. Nasıl bir inançsa. Celp yani çağırmak, celbetmek. Teshir etkilemek, sihir altında tutmak. Celbü teshir. Şimdi kitabı böyle çevirip yazmıyor bunu. Böyle ters yazıyor.
Hmm.
Maksat o. Bakın Selim'in sinini koymuş.
Hmm.
Tuğra hep eksik. Bak önce sin diye başlamış. Tuğra hep eksik, görüyor musun? Arkadaşlar biraz yaklaştırabilir miyiz şunu?
Görünüyor mu Murat Bey?
Harfler tam gözüküyor mu? Bu en son mu?
Gözüküyordu.
Tamam güzel şimdi aslında. Sen oynatacaksın. Sabit tutsunlar sen oynat.
Ha.
Evet.
Ha. Şimdi bakın. Şurada sin harfini Selim, padişah büyü yapmış adam. 3. Selim'e.
Tutmuş mu?
Pek iyi bir şekilde vefat etmedi yani. Sin. Sonra sinelam eklemiş buraya. Şurada. Tuğra şekline göre. Sonra şu kısmı Selim bin kısmını başlamış. Babasını falan şurada ayrı yazmış. Bu da Tuğra'yı tamamlamış. Aslı şu. Nerede ekran? Nerede Tuğra? Dur, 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 dur. Tuğra bir dakika
Tamam.
Yok hala.
kaybettim.
Ha şimdi gözüküyor.
Ha şu,
Aşağıda.
Tamam.
şu.
Evet.
Bir dakika.
Tamam gözüküyor. Biraz kaldır.
Şu.
Biraz kaldır. Tamam.
Şu. Tuğra şu. Ama ters yazıyor. Bu. Ölüm büyüsü yapmışlar padişaha.
Demek 4.
Tipik bir delil.
Mustafa taraftarlarından biri.
Ha? 4. Mustafa'nın anası bu işe meraklı. O da yaptırmış olabilir.
Tabii tabii yapıyorlar.
Enteresan bir kitap.
Yani kitaptan ziyade üzerinde yapılanlar ilginç.
Evet.
Yani 3. Selim dönemi.
Kitap Arapça zaten. Haza kifafı. Haza mim sin. Şimdi mimle sinin doyulma yeterliliği. Baş kısmına bakmak lazım. Bunu yazıyorlar efendim. Sevgili seyirciler, bu konulara devam edeceğiz. Size biraz sonra bir cifir kitabı göstereceğim. Bu eskiler nelere inanmış. Görüyorsunuz bunlar cifir kitabı. Fakat gene bir ara verin diyorlar. Şunlar biraz sonra bunları konuşacağız. Yani vaktiyle bu işler epey merak edilmiş.
Ya diyorum ya çıkan yazmalardan belli.
Sonra bu vefkleri de şey yapacağız. Şu gördüğünüz şeyleri. Bunların hepsi büyü malzemeleridir. Kısa bir aramız varmış tekrar. Ondan sonra efendim devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, bir seyircimiz birkaç tane mail atmış tesbih hakkında. Ben tesbihten hiç anlamam.
Neyini atmış?
Tesbih sanatı. Bilmiyorum, anlamadığım bir şeyde de konuşmam.
Ama koskoca bir kitap çıkmıştı. 3 cilt.
Çıkmış ama yani ben anlamam tesbihten. Bilmem.
İlber Hoca'nın mı var öyle? Onun var galiba.
İlber'dir onu tesbih dediğim vakit Niyazi Bey'dir. Niyazi Sayın'dır.
Tesbih büyüyle mi bağlantı kurmuş?
Hayır, tesbih sanatı hakkında şimdi alakasız sorular soruluyor.
Şimdi sırası mı?
Efendim bir seyircimiz, bir dakika şurada bir şey söylemek istiyorum.
Ya benim konuşmama müsaade etmezler ama abuk subuk soru.
Ama şunu söylerken de kesmeyin. Can Bey, o plakaları hiçbir adam bulamazsınız efendim. Şu şeyleri.
Bir şirket yöneticisi diyen bir zat yaprağın sesini kulak tırmalayıcı bulmuş. Kardeşim sen hesap makineni al, onlarla uğraş o zaman, müzik dinleme. Yaprağı niye tiz perdeden okutursun diyorlar. Aynı sorular. Hala aynı yerdeyiz kaç senede. Çok kişi öğrendi de.
Hmm.
Çünkü efendim Saadettin Kaynak, evet Saadettin Kaynak o perdeden yazmış.
Ama tesir oluyor.
Herhalde kaynaktan iyi bilmiyorsunuz musikiyi. Bu kadar basit. Bu kadar basittir. Segah segahtan okunur. Kalkıp da fa diyezden ben Irak'tan segah çalmam. O musikiye hakarettir, bestekâra hakarettir. Yaprağın sesi gayet müsaittir. Yaprağa laf edenler, radyodaki, konservatuvardaki hatunlar otursunlar, seslerini açmaya çalışsınlar.
Yaprağı da korkutuyorlardı değil mi? Sesin ileride bozulacak diye.
O vakti eskiden de o. Şimdi yaprak isim olunca ah kızım yavrum zaten biz seni teşvik ediyorduk diyenler var. Bayılıyorum değil mi yaprak?
Ama şeyin tesiri oluyor bak ben sana söyleyeyim. Yani şimdi genel kanaati bozamasan bile bazı yanlışları yanlış olduğunu söylediğin zaman mesela bu senin yerinden okunması gibi yani birçok kişiye de tesirini de gördüm ben.
Erhan bu yanlış değil, bu tembellik. Çünkü Türk müziği kardeşim yerinden okunacak olan perde öyle tiz bir perde değildir. Yani dünya standartında, ses ıskalasında ortalarda bir perdedir.
Hı.
Yani oradan okununca çalışsınlar. Bu kadar basit. Nasıl okuyor kız?
Koro müdürleri niye bir şey yapmıyor?
Ha? Anlamadım.
Koro müdürleri niye bir şey yapmıyor?
Korolarda bu iş olmaz. Çünkü korolar devlet memurluğu maalesef. Maaş geliyor. O statü değişse ben hep söylüyorum. Devlet korosu, devlet orkestrası, devlet balesinin kalkması lazım. Ha devlet destek yapacak mı?
Bak geçenlerde yazmıştım. Ha onu yazmamıştım. Hı.
Versin desteği. Ama neye verecek? Öyle kusura bakma emekliliğini bekleyen balerine falan böyle bizim vergilerimizle devletin maaş vermeye pek hakkı yoktur. Ben olsam bugün devlet orkestralarında, korolarında, Alaturka koroları da kaldırırım. Ha destek tabii ki verilir. Şöyle yapılır. Fransa'daki sistem çok güzeldir.
Hı.
Koltuk doldurma sayısına göre destek veriliyor. Sen 3000 kişilik bir konser salonuna 150 kişiyi topluyorsan sen başarısızsın demektir.
Fransa'da seyirciye göre mi veriyor?
Koltuk bilet satışına göre veriyor.
Hı.
Davetiye değil, bize çok davetiye vardır. Bilet satışına göre veriyor. Budur. Evet efendim, neyse ayrılmayalım konudan. Biraz sonra yaprağı da alacağız. Yetkin Bey'le de kavga var. Gitmedi değil mi? Gitmedi. Erhan mahvedecek seni. Hürrem şeyinde. Şimdi efendim nerede kaldık? Çok soru geliyor. Bunlar pozitif bilim midir diyorlar. Tabii ki değildir. Ben pozitif bilimdir, bunlar doğrudur, oturun yapın dedim mi? Bir zamanların inançlarıdır efendim bunlar.
O pozitif bilim de çok güzel oluyor. Fen bilimlerine pozitif bilim diyorlar. Şimdi tarih o zaman negatif bilim oluyor.
Nakısta, negatif. Şeyi sormuşlar, kitabı sormuşlar demin gösterdiğimiz Uzun Firdevsi'yi. Efendim bu, tekrar göstereyim. Doktor Fatma Büyükkarcı eski adıyla. Neydi isim oldu?
Yılmaz.
Doktor Fatma Yılmaz şimdi. Bu.
Yılı kaç kitabın? 95 mi?
95'te çıktı bu.